Türkiye Futbol Federasyonu üçüncü Lig üçüncü grupta mücadele eden Ereğli Belediyespor'da yeni teknik direktör resmen açıklandı. Eflatun Beyazlı ekipte Gökmen Başoğlu'ndan boşalan teknik direktörlük görevine Muhammet Akyaycı'nın getirildiği açıklandı. Karadeniz Ereğli Belediyespor Kulübü'nden yapılan resmi açıklamada şu bilgiler verildi. Yeni teknik direktörümüz Muhammet Akyaycı, teknik direktörlük görevine Türk futbolunun deneyimli ismi Muhammet Akyaycı'yı getirmiştir. elli bir yaşındaki Akyaycı, futbolculuk döneminde Süper Lig takımları Ankaragücü ve Antalyaspor formalarını giyerek profesyonel futbol kariyerinde önemli bir tecrübe kazanmıştır. Antrenörlük kariyerlerinde sırasıyla Ankaragücü, Osmanlıspor, Çarşamba Spor, Altındağ Belediyespor, Çubukspor, Alaplı Belediyespor ve Karadeniz Ereğli Belediyespor gibi kulüplerde görev yapan Akyaycı, disiplinli çalışmaları, taktik bilgisi ve genç oyunculara verdiği önemle tanınmaktadır. Daha önce kulübümüzde görev aldığı dönemde takımımızın üçüncü lige yükseldiği şampiyonluk sezonunda büyük pay sahibi olan Akyaycı, UEFA A lisansına sahiptir. Yeni teknik ekibimizde Akyaycı'nın yardımcılığını ise futbol camiasının tecrübeli ismi Ali Durunesil yapacaktır. Evli ve iki çocuk babası olan Muhammet Akyaycı'ya ve yeni ekibine yeni görevlerinde başarılar diliyor. Kulübümüze yeniden hoş geldin diyoruz.